Ay, nerede bu otobüs? Yemin ediyorum devlete şikayet edeceğim bunları. Selamünaleyküm kaptan. Abim bir geçebilir miyim ya? Hı. Heh, geldik mi? Kaptan beni sağda tükür. Evet, bakalım kimse var mı? Bakayım, hoş. Düştü. Ee, neyse, çok normal bir yer. Selamünaleyküm. Kimsiniz? Abim asıl sen. Adınız neydi? Ee, Lee Felix Yongbok. Geçin bakalım. Gireyim abi, tamam. Saf bu çocuk. Lan. Oğlum bunlar ne? O... Oy korktum. Şu saati de bir susturamadım ha.
Aa,
Ha? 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 Ne bakıyorsun abim ya?
şu damlayı da yapalım.
Tepkilere bak. Hepsi deli bunların. Ben gidiyorum. Fotoğraflara bak. Ha.
Bu kim ya? Hmm, bu o çocuk galiba. Şunu bırakayım. Al bakalım.
Bana mı?
Alsana çocuk.
Ne yapıyorsun? Aa, fotoğraf düştü.
Bunu da al.
Alayım bari şunu, yerde kalmasın. Bu ne oğlum? Ölü mü lan bu adam? Bir bakayım. Estağfirullah.
Ay.
Kim uyandırdı beni yine? Abim, abim vallahi uyandırmak istemem. Kimsin lan sen? Sen hangi cüretle beni uyandırırsın? Gözüme gözükme. Ay buradan kaçmam lazım sanırım. O ne ya?
Hı?
Abi Spiderman misin? O ne?
Nereye kaçıyorsun?
Onu kim attı? Korkuyorum.
İşim bitti. Gel buraya. <laughs>
Be- ben buradan kaçmam lazım. Bunlar ne, cin mi bastı?
Hadi ama biraz oyun oynamak istiyorum sadece. Nereye gidiyorsun?
Ne kadar yüksek lan bura, ben bura ne? Ay.
Selam.
Sizin ben.
Görüşürüz. Cidden çok yazık. Ben de atlayayım bari, ne yapayım?
Kilidim kırıldı.